Güzel canlar, bu cem gecesinde cemde olan veya ceme gitmeyip gönül üzeri cemde olanların cemleri kabul ola. Bismişah, Allah Allah. Vakitler hayır ola, hayırlar fethola, şerler defola. Hazır, gayip, zahir, batın, aynül cem erenlerin nur cemaline aşk ola. Cenab-ı Hak bizleri şeytanın şerrinden, nefs-i emmarenin zilletinden uzak eyleye. Pirsize, uğursuza, zalime, zulme, nadana denk getirmeye. Gökten rahmetini, yerden bereketini daim eyleye. Bizleri namerde, herhangi bir ferde muhtaç etmeye. Gözümüzden yaş, duvarımızdan taş döktürmeye. Güruh-u Naci katarından, Ehl-i Beyt'in didarından ayırmaya. İmam Ali'yi inkar edenin inkarını boynuna sala. Alisiz harici münafıklardan, Yezid-i Süfyanlardan cemi cümlemizi uzak eyle. Gönül turapta, özümüz darda, cemalimiz pir cemalinde. Muhammed Ali'nin tevella teberrasına iman ederek hak hizmeti için meydana gelen cümle canların hizmetleri kabul, muratları hasıl ola. Cenab-ı Hak cümle canların dilden dileklerini, gönülden muratlarını vere. Alnımızın teri, elimizin emeği boşa gitmeye. Görünür, görünmez kazalar, belalar cümle canlardan, cümle insanlıktan uzak ola. Cenab-ı Hak cümlemizi 18.000 alemle birlikte teklik deryasında Muhammed Ali'nin nuruna ulaşanlardan eyleye. Aynül Cem'de gördüğümüz hak didarı, söylenen hak kelamı, hak gördük, hak işittik. Eli erde, yüzü yerde, başı secdede, rızayı hak kapısına teslim olan canların secdeleri, meleklerin secdesi ola. Nur-u Nebi, Kerem Ali, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli, gerçek erenlerin demi devranına hu. Cenab-ı Allah cümle canların dualarını, niyazlarını, lokmalarını kabul eylesin. Bu salgın döneminde cemleri yapamamaktayız ama hepimizin gönlü cem evidir. Gönüllerde cem olanların cemine aşk ola güzel canlar.